Karateye çocukluk yaşlarında izlediği bir sinema filminin etkisinde kalarak başlayan milli takım antrenörü, hakemi ve Keşan Karate kurucusu Hamdi Çevik'i anlatacağım. 1961 Kastamonu doğumlu spor insanımız Şenel İnce'nin yanında Wado-ryu Karate ile bu branşa başladığını anlattı. Toru Arakawa, Teruo Kono, Şifo Seçkin Köknar, Şifu Gökhan Şener ve Hollywood aktörlerinin hocası olan Shifu Guro Ron Baliçki ile uzmanlığını arttıran Çevik, Jeet Kune Do sanatındaki 21. yılımda Şifu Adnan Erzen'le Türkiye temsilcisi izledi. Karate'nin yanı sıra judo ve aikido da yapan hocamız, Karate Federe olmadan önce çeşitli şampiyonalarda kata ve kumitede dereceler yaptım. 88'de Küçükköy Karate Spor Kulübü'nü kurdum. Milli sporcular yetiştirdim. Çanakkale'ye resmi olarak karateyi getirdim. 2007'de İngiltere Cambridge'de okul açtım. Bir süre sonra öğrencime devrederek Türkiye'ye döndüm. 2021'den beri Edirne Keşan'da eğitimler veriyorum. Aynı zamanda veteranlarda kata'da mücadele ediyorum dedi. Bir sporcunun hayal bile edemeyeceği başarıları elde ettiğini, şu an öğrencilerinin kendi kariyerini geçmesi için çabaladığını da belirten Çevik, öğrencilerimi yalnız bırakmamak için ben de organizasyonlarda mücadele ediyorum ve şu an Türk karatesini çok beğeniyorum. Yeni imkanlar sunuluyor. Eksiklikler olsa da zamanla tamamlanacağına inanıyorum diyerek sözlerini noktaladı. Ben Hamdi Çevik gibi deneyimli spor insanımıza yürekten başarılar diliyorum ve tüm Keşan Karate ekibine de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Olcan Öner.